Hepinize merhabalar, ben Ruhi Çenet. Katıla özel bir videoya hoş geldiniz. 8 yıldır YouTube'a video çekiyorum. Bu videolardan bazılarını tabii ki bu platforma herkese açık bir şekilde yükleyemedim. Kimisi politik sebeplerden dolayı, kimisi teknik aksaklıklardan dolayı, kimisi ise benim beğenmememden ötürü yüklenmedi. Bu videoda bir kısmını sizlerle paylaşmak isterim. İlk olarak bildiğiniz gibi Türkiye olarak biz Suriye sınırında bir askeri operasyon düzenlemiştik. Adı Barış Pınarı Harekatı'ydı ve amacı Türkiye'de yaşayan Suriyeli vatandaşları ülkelerine geri döndürmekti. Suriye'de 900 kilometre uzunluğunda bir koridor ele geçirecektik ve ülkemizdeki Suriyelileri orada bir kent kurup oraya yerleştirecektik. Ben de bağlantılarım sayesinde operasyonun Türkiye sınırında başladığı noktaya gittim ve bir video çekmeye çalıştım. İlk olarak Akçakale'ye geldik. Şöyle bir video girişi çekmişiz. Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Bu videoda Barış Pınarı Harekatı'nı daha iyi anlayabilmek için bölgeye geldim. İlk durağım Akçakale. Gördüğünüz gibi Özgür Suriye Ordusu'ndan askerler ekranımıza böyle yansıyor. Ama bizi burada neler bekliyor? Derinine inelim. Gördüğünüz gibi arkadaki çocuklar bozkurt işareti yapıyor. Türk milliyetçiliğinin simgesi. Halbuki o çocuklar Türk değil, Suriyeli. Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesindeyken bu çocuklar da Türk askerini desteklercesine kameralara işaret yapıyorlar tabii ki. Ve arkada gördüğünüz tank ise Özgür Suriye Ordusu'nun tankı. Özgür Suriye Ordusu ise Türkiye'nin stratejik amaç için Suriye'de beslediği bir askeri güç. Burada bir video girişi çektik. Aynı zamanda çocuklar Türk bayrağı da açmışlar.
Tamam.
Trafiği de tıkamış tank. İlginç bir görüntü. Girişi beğenmemişiz, bir kere daha çekmişiz bu arada.
Tam bağır.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Barış Pınarı Harekatı'nı çektiğimiz görüntü aslında Akçakale Belediyesi'nin karşısında çekilmişti. Akçakale Belediyesi'nin karşısında olduğumuz için belediye başkanına da sormak istedim. Ne yapıyorsunuz? Operasyonu nasıl destekliyorsunuz? Buraya sürekli bakanlar ziyarete geliyor. Onları ağırlarken hangi fikirler konuşuluyor? Bunu sormak istedim bir röportajda. Akçakale ilçesinin belediye başkanı röportajımıza katıldı.
Tamam, kayıtta abi şu an.
Ya şunu söylemek isterim. Burada herkes video açık olduğu için belki de bizi güzel bir misafirperverlikle karşılıyor gibi gözükebilir. Fakat röportaja getirmek için Sayın Başkan'a çok uğraştık. Ve bir mesafe vardı aramızda. Zaten bunu hissedeceksiniz.
Hayatına bakmak lazım. Akçakale 8,5 yıl önce Suriye'de patlak veren iç savaşta 15 milyon insan yani oradan göç etti. Yani kimi kendi devletinde yer değiştirdi. Geri kalan 5 milyon insan da Türkiye'ye aktı. 5 milyon insanın 3 milyonu Akçakale kapısından geçti.
3 milyon insandan 400 bin şu anda Suriyeli mülteci Urfa'da yaşıyor. 125 bin de Akçakale'de yaşıyor. Ve ilk şehitleri
125 bin Suriyeli mülteci Akçakale'de yaşıyor diyor. Akçakale'nin nüfusu 115 bin. Düşünsenize ilçedeki karmaşık yapıyı. Yerlisinden daha çok göçmen almış.
Akçakale 2011'de bu topraklar.
İleriye alalım biraz.
Zafer noktasında milletimizin buradaki Arabıyla, Kürdüyle ve Türküyle ordumuzun yanında olduğunu gösterdi. Devletimizin yanında olduğunu gösterdi ve onlar da bir destan yazdılar. Karşı tarafta Suriye. Suriye'de Tel Abyad şöyle bir yer, yani Berlin gibi
Açıkçası ben bu interview'i, röportajı yaparken biraz rahatsız oldum. Çünkü başkanın konuşması haliyle bir politikacı olduğu için çok politik geldi bana.
rahat yaşamalar için her türlü desteği verin. İslam alemine sesleniyoruz. Müslümansanız bu dediğimiz coğrafyada %90'ı Müslüman, 95'i Müslüman. Bu Müslümanlara gelin bugün sahip çıkma zamanı. Türkiye'nin dışında kucak açan ve bedel ödeyen hiçbir ülke olmadı. Gelin hiç olmazsa savaşmayı değil, burada can vermeyi değil.
Başkanla röportaj yaptıktan sonra bölgede biliyorsunuz ki bize karşı bazı füzeler atıldı. Suriye sınırından, Tel Abyad'dan Akçakale'ye, Ceylanpınar'a füzeler atıldı ve evleri yıkılan vatandaşlarımız oldu. Ben de bu evlere girdim. Bomba buraya geldiğinde 10 aylık bir bebeği öldürmekte kalmıyor. Onun iki kız kardeşini de ağır yaralıyor. İlginç olan şey ise bu aile Halep'ten savaştan kaçmıştı ve bomba da Suriye'den geldi. Burada yakınlaşalım. Bombanın düştüğü yerdeki etkiyi görebiliriz. Çıkan şarapnel parçaları ise insanların hayatına kastetmiş oluyor. Ya düşünün, Halep'ten kaçıyor Suriyeli, Türkiye'ye geliyor, savaştan kaçıyor ve bir operasyon oluyor. Suriye'den gelen bomba bu Suriyelinin evine düşüp onun bebeğinin canına kastediyor. Yine bir vatandaş mağdur olmuş.
Eve girdik abi. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi Mehmet Bey'leyim. Mehmet Bey'in evine havan topu düştü.
Evet abi.
Tam olarak neler oldu, neler yaşandı?
Hayır, ben aşağıdaydım. Çocukları geldim, kaldırdım, dedim hazırlayın, gidelim buradan. Havan çok düştü bizim mahalleye. Nereden baksan o arada Perşembe günü saat 2-2.30 civarı 15-20 tane düştü yani bu şekilde. Geldim daha çocuklar merdivenden inerken burada, daha merdiven ortasında. Üstümüze patladı burada.
Evet.
Allah'tan yani saniyeler arada. Yani saniye, bir 10 saniye olsaydı, içeride çıkmamış olsaydı çocuklar içeriden hiçbirisi sağ çıkmazdı yani.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun, sağ olsun. Ha, tabii abi, buyurun.
Evi gezebilir miyiz?
İşte evin hali budur.
Son derece hoşgörülü bir insandı. Evi mahvolmuş olsa da
Havanın düştüğü yer abi.
Buraya düştü. Havanın düştüğü yer burası yatak odası. Tabi biliyorsunuz yatak odasında ne ararsan var yani.
Duvarı mahvetmiş.
Her şey mevcut yani.
Şarapnel parçaları duvara.
Şarapnel bu taraftan düştü zaten.
Evet.
Duvarları yıktı bak. Oturma odası. Görüyorsun abi. Her taraf yanmış. Klima, televizyon, tesisatlar.
Evet.
Burada ilgi çekici bir detay. Eğer gerçekten bu konuda siz de inançlıysanız dikkatinizi çekebilir.
Evet. Ve Subhanallah Allahu Teala. Bizim bir tabelamız var. Allah'ın ismi yazıyor.
Hı hı.
Bakın abi özellikle görüyorsunuz. Cilatileri her taraftan yanmış, kendisi duruyor.
Size son bir şey göstermek istiyorum bu beyefendiyle alakalı.
Burası da mutfak abi. Evet. Ha, devlet de yardım ederse canı sağ olsun, yardım etmese de canı sağ olsun. Vatan sağ olsun. Bir ev değil, bin ev bizim Türk milletimize feda olsun yani.
Geçmiş olsun tekrardan.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Allah kolaylık versin.
Sıkıntı yok yani. Allah razı olsun. Devletimiz sağ olsun. Ölene kadar devletimizin yanındayız.
Daha sonra savaştan bazı görüntüler yakalayabilme umuduyla sınıra gittik.
Karşıda gördüğünüz sıvatsız bina orada keskin nişancılık binası.
Alıyor mu? Evet, burada güvenlik önlemleri çok önemli çünkü sınırın sıfır noktasındayım. Karşıda gördüğünüz yer, yani şu duvarın hemen arkası Rakka iline bağlı Tel Abyad, yani Suriye sınırı.
Duvar dediğim şu duvar arkadaşlar. Burasının arkası Suriye.
Şu anda ilk olarak şu gördüğünüz yerden başladı. Şu karşı tepede uçak savarlar vardı. Bizim insansız silahlı, insansız hava araçlarımız onları bertaraf etti.
Son zamanlarda Selçuk Bayraktar'ın üretimleri gündeme geldi. İşte onların ürettiği insansız hava araçlarını bu harekatta kullanmıştık.
Evet, bertaraf etti. Daha sonra askerlerimiz karşıdan alıp ay şeklinde getirdi burayı.
Ne yap?
Ve
Bakın, dikkat ederseniz kafamda da ve göğsümde de korumalar var.
şeklinde getirdi burayı.
Ne yap?
Ve ayı oluşturdular. Şurası Türkiye. Sağdan, işte doğudan ve batıdan.
Ruhi diye çağırıyor beni. Abi bana bir şeyler anlatırken yerel halktan bir abi hengame duyuyorum ve benim ismim çağrılıyor.
Efendim? Efendim? Abi biz şuraya bir gelelim de.
Çatışma çıkıyor arkadaşlar. Yani savaşın ortasındayım. Video çekmeye gidiyorum ve bu videoyu neden yüklemedim diye düşünüyor olabilirsiniz. Sebepleri var. Onları da açıklayacağım.
Bakın Özgür Suriye Ordusu'nun aracı geçiyor. Özgür Suriye Ordusu'nun askerleri burada devreye geziyor. Karşısı tamamen temizlendi deniliyor. Şehir içine kıyasla biraz daha riskli olduğum için böyle giyindim. Bakalım bizi bir sonraki durakta ne bekliyor? Tutam tutam.
Ses yok şu an.
A Haber muhabiri var orada. Şimdi burada zırhlı araçlar geçecekmiş. Az önce biz basın mensuplarının giremediği kadar uzağa gittik. Şimdi onların yerine geri çekildik ama zırhlı araçlar gelecek diye burada bir kayıda girdik. Şuna tanık oldum. Burada olaylar sanki biraz daha abartılıyor gibi. Çünkü bir muhabir konuşmaya başlarken az önce burada silah sesleri duyuldu diye başladı. Halbuki silah sesi yoktu. Durumu anlamaya çalışıyorum. Benim amacım size doğruyu anlatmak değil sadece. Aynı zamanda buradaki görevlilere doğru soruyu sorabilmek. İşte gördüğünüz gibi televizyon muhabirleri olayı biraz çarpıtmıştı. Bizzat kendi gözlerimle tanıklık ettim buna. Daha sonra bizi Harran Geçici Barınma Merkezi'ne götürdüler. Harran'daydım. Harran Geçici Barınma Merkezi'nde Suriye'den gelen Suriyeliler barındırılıyor. Fakat bu merkezin özelliği oradaki insanların başka bir merkeze taşınmış olması. Yani bizi burada terk edilmiş hayalet bir şehir bekliyordu. Ne şartlarda yaşamışlar bunu görmek istemiştim. Arabayla girişimiz. Burası AFAD'ın yardım noktası. Burada konteynerler var. Buranın 15.000 insanı alabileceği söyleniyor ki o kadar insanı da almış. Yalnız şu an boş. Çünkü bazı kanunlar değişti. Gördüğünüz gibi insanlar burada haftalarını, aylarını geçirdiler. Ayrı bir şehir kurulmuş adeta. Tuvaletleri böyle. Burada bir yaşam alanı. Burada bir yaşam alanı. Bu da mutfağı ve diğer yaşam alanı diyebiliriz. İşte hayalet şehrin meydanına geldim. İsmi ise buranın Huzur Mahallesi olarak verilmiş. Şey gibi değil mi? Sanki böyle bir zombi istilası olmuş. İnsanlar bir yere karantina edilmiş ve daha sonra bu bölge boşaltılmış. Ki zaten savaş istilasından gelen insanların boşalttığı bir şehir burası. Her ne kadar mahalle dense de 15.000 kişinin yaşadığı yeri şehir olarak kabul edebiliriz. Bize orada tahsis edilen bir araba vardı valilik tarafından. Onunla sağa sola gitmiştik. Onlar da bizi iyi ağırlamıştı. Daha sonra Ceylanpınar'a gittim. O da Suriye sınırındaki bir ilçemiz. O ilçenin de ötesinde bir savaş dönüyor. Oradaki insanları görmek istedim.
O zaman şöyle çekersin beni.
Dikkat ettiyseniz arkada çekik gözlü insanlar var. Turgut Özal döneminde bu insanlar Afganistan'dan getirilmişler. Afganistan Türkmenleri olduğu söylendi. Yani geçmişte de biz farklı ülkelerden mültecilere ev sahipliği yapmışız. Şimdi bu insanlar bu ilçede kalabalık bir nüfusa ulaşmışlar ve kültürlerini burada devam ettiriyorlar. Bu ilçeye adımımı attığımda içimi inanılmaz bir huzur kaplamıştı. Tertemiz oksijeni, kuş sesleri, ileride bir at görüyorsunuz. İnsanlar da gayet misafirperverdi. Fakat savaş ile alakalı burada çok fazla bir şey çekemedim.
Şimdi burada herkes çekik ya. Gel arkamdan gel.
Dışarıda video çekmeyi, farklı bir bölgede video çekmeyi neden seviyorum? Çünkü o bölgeye gittiğimde daha önceden tahmin etmediğim şeyleri yerinde öğreniyorum ve bana çok fazla tecrübe katıyor. Bu da yine Ceylanpınar'dan bir görüntü.
8 kişi, 5'i çocuk, bir ebe, bir anne, bir baba ve bir dede buradayken bir roket sınır ötesinden yatak odasına düşüyor. Burada büyük bir zarara uğratıyor her şeyi.
Tozlara bakın. Bölgemizin insanı gerçekten güzel. Çok sevimli bir çocuk.
Sınırlarımıza düşen ilk bombanın yıkıntısı.
Bunun gibi birçok örnek var. Peki bu videoyu niye yüklemedim? Barış Pınarı Harekatı benim şahsen desteklediğim bir harekattı. Ülkemiz içinde bulunan mültecileri kendi memleketlerine yerleştirme hedefiyle ve kendi güvenliğimizi, bölgedeki güvenliğimizi sağlama hedefiyle oraya bir askeri harekat düzenledi. Amacımız ülkemizdeki mültecileri oraya yerleştirmekti. Yerleştirebildik mi? Hayır. Hala milyonlarcası bizim ülkemizde. Hadi 900 kilometrelik bir koridor ele geçirdik diyelim. Bölgedeki Suriyelilerle röportaj yaptım. Akçakale'deki, Ceylanpınar'daki bir kısmı ben Suriye'ye dönmem. Burada çocuğum 3. 4. sınıfta okuyor. Çocuğum Türkçe öğrendi. Burada iş yerimi kurdum. Niye oraya gideyim? Orada hiçbir şey belirli değil. Belirsizlik hakim. Bu tarz cevaplar verdi. İnsanların orayı ele geçirsek bile oraya geri dönmeyeceklerine dair bir inanışa kapıldım. Yani orada bir şehir kuramadık istediğimiz gibi. Konu çok politize olduğu için Barış Pınarı Harekatı'nın geri dönüş sağlayamayacağını düşündüğüm için ben de video projesini iptal ettim. Çünkü kendim de politize olmak istemezdim. Kimseyi yanlış yönlendirmek istemezdim. Bize bir haftaya mal oldu. Fakat istediğim standarda ulaşmadığı için yüklemedim. Bir tane daha yüklemediğim video projesinden bahsedeyim. Biliyorsunuz ki Türkiye Yunanistan'a olan sınırı açacağını ve yine Türkiye'de bulunan Suriyelileri Avrupa'ya akıtacağını söylemişti. Aslında bir bakıma Avrupa'yı bize istediğimiz şartlarda muamele etmedikleri için gözdağı vermek istemiştik Avrupa'ya. Video çekmek için Edirne'ye gittim. Önce İstanbul'daki Esenler Otogarı'na gittim. Acaba Suriyeliler Edirne'ye otobüsle gidiyorlar mı? Otogardaki akış hızlı mı? Yoğunluk var mı diye. Birçok insan gidiyordu fakat daha çok Afganistanlıların Edirne sınırına gitmek üzere otobüse bindiğini gördüm orada. Edirne sınırına gittim. Birçok Suriyeli var, birçok Afganistanlı var. Ülkemizde ne kadar çok farklı insanlar varmış diye düşünmeden edemedim. Hadi biz kapıyı açtık diyelim. Yunanlar kapısını açacak mıydı ki? Bizim kucak açtığımız bu insanları Yunanlar kabul etmedi haliyle. Mültecilerin gidemeyeceğini biliyordum. Her şeyi birebir gördüm. Televizyonda anlatıldığı gibi olmadığını gördüm. Haliyle gitmediler de. Bu konuyla alakalı yapılmış projeler şimdiye kadar büyük geri dönüş sağlamadı. Kimi gazeteciler veya YouTuber'lar oraya gidip video çekip rant elde etmiş olsalar da sonuçta kanalımda gözükmesini istemedim. İsmimle bir araya gelmesini istemedim ve insanları yine yanlış yönlendirmek istemedim. Çünkü herkes inanacaktı projenin başarılı olacağına. Edirne'de çektiğim videoyu yüklemedim. Size neden bir görüntü izletemiyorum? Eve döndüğümde o kadar umut görmemiştim ki bu projede. Çektiğimiz görüntülerin hiçbirini bilgisayara aktarmadım ve kamerada yeni görüntüler çekildikçe o görüntüler de silinmiş oldu. YouTube'a yükleyemediğim daha birçok video var. Onları da size aktarmak istiyorum. Devam etmesini istiyorsanız videoda yorum olarak belirtin. Fikirleriniz benim için her zaman önemli. Bunun gibi iki video daha çıkmış olur. Önümüzdeki haftalarda da yenilerini görmüş olursunuz. Bir sonraki katıla özel videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben Ruhi Çenet.